Herkese yeni videodan merhaba.
Merhabalar.
Yeni videoya hoş geldiniz.
Sesin çıkmıyor senin.
Benim sesim hala düzelmedi. Şu an saat üç buçuğa geliyor. Bugün jübile var. Çipa'nın jübilesi. Yani Fishing Gökova Ozan Kaptan'ın jübilesi olacak. Şimdi Hüsnü Reis, Ozan Kaptan, Alper, ben dördümüz birlikte Çipa'yla ince paragat atmaya gidiyoruz. Ozan Kaptan dün paragat yemletmiş. Onu atacağız. Bir yerde bekleyeceğiz birkaç saat. Sonra paragatı toplayıp tekrar döneceğiz. Bu arada bir önceki videonun sonunda paylaşmıştık. Aysel annemle Atılay babam burada.
<laughs>
<laughs> Adana'dan geldiler.
Onları uyuttuk.
Ay, biraz onlarla da vakit geçiriyoruz. Burada onlara bir e, apart tutmuştuk. Orada kalıyorlar. Onlar şimdi uyuyor. Biz artık kaçta geliriz <laughs> bilmiyorum. Geldiğimizde onlar uyanmış olur muhtemelen. O zaman Çipa'da görüşürüz. Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Çipa'ya geldik. Şimdi Ozan Kaptan'la Hüsnü Reis'i bekliyoruz. Aa, geldiler. Şimdi paragatı atacağız.
Hazırlıklar yapılıyor.
Aynen, hazırlık yap. Neredeyiz şimdi? Ne taraftayız? Ne tarafa geldik?
Mera söylenmez.
Ha, Mera söylemez.
Evet.
<laughs> Kural bu.
Denizdeyiz. Denizdeyiz.
<laughs> Aynen.
Şu anda e, Turnalı bölgesindeyiz. Turnalı'dayız.
Ha, tamam.
Aynen. Şu an e, derinlik elli dokuz altmış. altmışlardan başlayacağız. Böyle altmış beş metrelere doğru gideceğiz.
Sereceğiz.
Hadi bakalım, rast gelsin. Bunlar da mamul. Mamul değil mi?
Kabuk.
Diğeri neydi? Bir de bir şey daha vardı.
Madya.
Ha, madya.
Karides var.
Madya kabuklu olandı, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım, sabah ola hayrola. Sabahla görüşürüz. Çapa bağlı değil mi şeye? Alper. Bağlı mı acaba?
Bilmiyorum ki. Çapa bağlı mı diye soruyor. İlk defa çapa atıyoruz.
Atayım mı?
Hadi bakalım. İlk çapan da hayırlı olsun. Aman aşkım. <laughs> Çapayla birlikte sen de gidecek.
Ayarlıyorduk.
Çay demleyelim.
Bunu sudan geçirdim.
Hayır. Alper Reis çay demliyor. İlk gün doğumu çayımız. Paragat bitti. Bir yere geldik işte, burada demir attık. Kahvaltı yapacağız, bir şeyler yiyeceğiz, çay demliyoruz. Gün çok güzel doğmuyor mu?
Üstüne çayı sever, bol demliyor.
Evet. Çay da getirmeyi unutmuşuz. İşte şeker falan. Ozan Kaptan'dan kalan çaylar. Tekneyi kaldığımızda çay, şeker falan vardı. Onu da demleyeceğim. Saat sekiz buçuk oldu. Şimdi altı gibi gelmiştik paragat attıktan sonra. Şimdi paragat toplamaya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Çapamızı çektik.
Aynen.
Beğendin mi? Hangisini? Peynirli pide yedin mi?
Bu, bu güzel. Bu da güzel.
O acılı ekmek çok acı değil bu arada.
Öyle mi?
Çok acı değil de.
Yani salça böyle çok hafif bir acı. Öyle yakacak zehir gibi bir şey değil.
Ama bunun görünüşe baksana, yeme beni diye sanki.
Ama salçadan dolayı öyle.
Susam falan var bak, güzel.
Çok acı değil.
Hadi bir deneyelim bakalım.
Ucundan al ya.
<laughs>
Hüsnü Reis sever.
Tatlı acı yani. Öyle çok zehir acı değil.
Çipa'nın gözünü seveyim ya. Şu kamera koyacak yer bile var ya. Öbürkünde yok. Bak bunda her türlü açı var. Her türlü.
O şimdi herkesin alıştığı açı.
Evet.
<laughs> İstiyorsan geri satayım abi yani.
He?
İstiyorsan geri satayım.
Ya,
<laughs>
vallahi tekneye başlamam sorsaydı kalırdı. Haydi bakalım. Ya Allah ya Bismillah diyoruz. Ve toplamaya başlıyoruz. Bunları misine oturmaması için takıyoruz arkadaşlar. Bunlar şey normal bisiklet iç lastiğini kestim ben. İğneyle diktik, kendimiz yaptık parmaklara göre. Güzel oluyor. Misine oturmuyor. Kıl kuyruk olsun bizim olsun. Boş ver.
Şimdi Ozan Kaptan drone uçuracak. Dümende Hüsnü Reis var. <laughs> Paragatı toplamaya da Alper geçti.
Oo, Alper Reis rastgele bakalım.
Eyvallah abi.
Hüsnü Reis rastgele.
Sağ ol Allah olsun.
Maşallah maşallah. Mercanlarımız toplandı. Hadi bakalım. Ama bizden misal Alper güzel bir balık çekecek diyor.
Bir tane daha geliyor.
Evet, bravo Alper Reis. En önemli
Abi.
Bu arada ilk defa ince misina
unsurlardan biri.
Evet.
takım topluyorsun değil mi?
E, kalın toplamıştım da.
Alper bu işi kapmış. Hemen gamı düzeltti, iğneyi öne koydu. Gamı koydu mu olmaz. Yarın atarken dolaşır.
Sonra kulaklarım çınlar değil mi?
Ha tabii.
<laughs>
Evet, Alper Kaptan çuprayı kaptı. Çupra beni beklemiş.
Basıp durur mu?
Basma mı?
Bak duru.
Kafa atıp durur.
Maşallah maşallah.
Ay çok güzel.
Maşallah. Baştan tamamen çuprayı.
Helal be. Bravo. Isırı, ısırı ha.
Aç ağzını.
Solungacı battı bence.
Sonunda var. Dön. Hop.
Bravo. He? Bu Alper. Bu istavrit mi la bu? İstavrit'e benziyor yaptırıyor.
Verme, nereye gideceksin? Zaten bak para gece geride. Artık benim telefondan da çekmesi yok.
Sağ yapmayın.
Aa, değişik bir şey.
İşte işte.
Evet. Güzel bir tane istavrit kekeli. Maşallah maşallah. Of of of. Böyle olma mı la bu?
Vay.
Maşallah. Gel bakalım. At osurma be.
Yarım kilo.
Bir kilo.
Yok la.
dokuz yüz gram.
Yok gelmez ya.
<laughs> Eee kaç? Şuna bak ya.
beş altı kilo.
Of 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 maşallah. Bunun güzelliğine bakın ya. Böyle gösteren. Abi istavrit olsun ya.
Çok güzel lezzetli balıktır bu.
Evet.
Bu hava balığı derler bunu. E, hamile bayanlar tercih ediyorlar.
Geçen gün ben çocuklara ilk yedirdim, ilk istavrit yedirdim.
Ya.
Kendimiz kefal aldıydık. Köyceğiz'e pazara gittim. Orada kefal aldım. Dedim çocuklara da hadi ilk defa balık yedireceğiz. Ne yedirelim? İstavrit. Aradım kooperatif atmış son bir tane. Yarım kilo.
Şanslarına.
Aldım onu. Şey yaptık biraz böyle.
Kaça istiyor?
He?
Kaça?
Bilmiyorum. otuz lira falan. Neyse ondan sonra böyle veriyorum. İlk tuhaf geldiler böyle çiğneme falan.
He.
Hep genelde çorba içiriyoruz ya.
Hmm.
Ondan sonra oğlan bir alıştı.
<laughs>
Böyle.
Bam bam.
Ba
Oğlan iştahlı zaten ha.
balık gibi yedi balığı.
Oh, afiyet olsun yarası.
Maşallah yemeği çok seviyor.
Oğlan yiyor ya.
Maşallah maşallah. Anca geçmiş daha. Hoppa aslanıma.
Güzel.
Güzel boy. Aşağı yukarı bir kişiyi doyurur bu.
Ben
Senin doyurmaz Hüsnü Reis.
<laughs>
Normal bir insanı doyurur.
Bitti mi paragat?
Evet bitti.
Çok güzel balık da oldu ya. İki tane çupra var. İstavrit var bir tane de. Diğerleri de kıl kuyruk mercan. Bir de akıllı mercan. Nerede akıllı mercan?
Bir tane değil birkaç.
Hayır.
Var beş on
Kaç tane?
Diğerleri kıl kuyruk mercanla akıllı mercan işte.
var. Akıllı.
Bu kadar balık doldu. Kaç iğneydi?
altı yüz elli.
altı yüz elli.
altı yüz iğneydi. altı yüz elli iğneden.
Allah büyük bereket versin yani.
Amin. Bir de Ozan Kaptan bunların e, geliriyle ailelere destek olacak balıklarla.
Hı? Evet. Şimdi e, bizim bir takipçimiz var İzmir'den, Kerem Bey. E, o daha öncesinde bana işte ücretini göndermişti. Bu bugünün avın maliyetinin toplam ne kadarsa. Sağ olsun daha önce gönderdi fakat e, fırsat olmamıştı. Bir defa gitmiştim, çok az balık çıkmıştı. Böyle beş kilo bile çıkmamıştı.
Hmm.
Kendisine dedim hani bu olmaz dedim. Daha çok kişi dedi kaptan sen ne dedi, fark etmez dedi. Şimdi sırada bekleyen üç tane daha var. Onlar da ücretini gönderdi. Daha da var da onları almıyorum artık. Bir elimizdekileri şey yapacağız. Bunu işte e, çupraları, istavritleri, büyükleri, irilerini falan e, böyle onları pay yapacağız. Birer kilo, birer kilo. İşte bizim köylerde burada var. Böyle birkaç on aileye dağıtacağız işte. E, o Kerem Bey'in hayrını gerçekleştirmiş olacağız. E, eğer he, Allah kabul etsin inşallah.
Allah kabul etsin.
Aa.
Ölmüşlerinin ruhuna varsın. Diğer mercanları da işte isteyen olursa satacağız. Onu da e, parayla kıyma alacağız. Çay şeker alacağız. Dedik bunu Çipa'yla paylaşalım, ortak yapalım.
<laughs>
Çipa'yı da bu hayrı, bu güzel e, şey için, av için. Öyle. Şimdi yavaştan limana gideceğiz işte.
Aynen. Aynen.
Limanda devam edeceğiz.
Ya bitti. Şimdi dönüyoruz. Bizim için de güzel oldu değil mi? İnce misina.
Evet.
Yani evet.
Alper ilk defa ince misina takım topladı. Daha önce Murat abiyle falan çıktığımızda kalın misina toplamıştı. Ama ince misina. Ama
İnceyi evet ilk defa. <laughs> Ya yok, daha
zor muydu?
Çocuk ne?
keyifli aslında.
Evet. Sü- sürekli bir şey geliyor.
Çünkü şey, balıkla de <laughs> balık geliyor, sen karşılığını daha çok alıyormuşsun gibi
Sürekli balık geliyor. O yüzden keyifli.
Evet.
oluyor.
Aynen.
Ama tabii kalının yeri ayrı, incenin yeri ayrı.
Tabii tabii.
Aynen.
Sonuçta balıkçıyız biz. Balıkçı her türlü çalışacak, her türlü bütün av disiplinini bileceğiz.
Hepsi emek gerektiriyor sonuçta.
Evet, aynen. İşte sizin de parageti takımı bittiğinde sizde de çıkacağız işte. Bu sefer sizin için atacağız.
Evet. <laughs>
<laughs> Aynen
Yani bu sefer
İnşallah, inşallah.
inşallah.
işte ev e, Çipa'nın ilk defa işte cebine para girecek diyelim.
Aynen inşallah. Hadi bakalım.
Şey yapacağız. E, orada da limanda da satarız sizin balıkları da.
İnşallah.
İnşallah o günleri de görürüz.
Aynen. Size de böyle inşallah bereketli çok balık tutarız.
O zaman şimdi limana dönüyoruz.
Evet.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did sh- I know it hurts.
But something deep inside won't let me quit.
Bu kenar hep tekne olmuş orada ya.
Hmm. Daha önceden yok muydu ama?
Yok mu ya? Daha bak balık çekersin ama ileride.
Ha, o bir tanesi hep orada duruyor. Kim? Bravo.
İyi bunu.
Şu ağaçtaki bunun.
Bunu.
Hadi miçolar bağlayın lan.
Ha, aynen.
Bak şimdi Miço, herkes miço yaptı. Bak Hüsnü amca ne diyor? Kaptan mı olmuş diyor. <laughs>
Çapraz oldu.
E bak o zaman miço.
Yo o size diyor. Ne diyor? Hadi miçolar bağlayın diyor.
Aa, baksana Hüsnü amca dedi ama kaptan mı olmuş diyor. <laughs> İyi ya, bu sefer ufçuk diye girdik. Limana geldik. Bu se- geçen sefer aynı yere bir türlü <laughs> girememiştik. Bu sefer cuk diye girdik.
Ee, usta korkusu var.
<laughs>
Kulağını çekerim dedim.
Aynen, rahat girdik bu sefer. Çok teşekkür ederiz Ozan Kaptan ya. Çok güzel bir gün oldu.
Rica ederim.
Hüsnü Reis.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Bu arada o, tanıştırmadık ama Ozan Kaptan'ı bilenler zaten biliyor. Ozan Kaptan'ın kanalında Fishing Gökova'da Hüsnü Reis fenomen.
Evet.
Aynen.
<laughs> Hüsnü amca.
Selamlar.
Felaket bir e, takipçi kitlesi var kendisinin.
Evet.
Evet.
Aynen. Çok teşekkür ederiz her şey için. Çok keyifli bir gün oldu bizim için de.
Biz teşekkür ederiz. Yine bekleriz. <laughs>
<laughs> Biz de bekleriz her zaman.
Bu video bizim bir iki hafta sonra falan gelir muhtemelen ama bugünden muhtemelen Ozan Kaptan'ın kanalında daha erken <laughs> görebilirsiniz aynı günü.
Aynen.
Öyle. Şimdi tekneye boşaltacağız.
Balıkları indireceğiz şimdi.
Aynen, balıkları indirelim. Eşyaları indirelim.
Videoyu sen kim bakıyor, sen bakın. <laughs>
Ben bakıyorum. <laughs>
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most.